Şimdi aslında e, bu harekat e, bizim on beş Temmuz darbe girişiminden sonra başlatmış olduğumuz taarruz ruhu konsepti çerçevesinde Irak'ın kuzeyine yapılan harekatların bir devamı. E, çok ilginç bir tarihsel çakışması var. E, Güven Dağı, Hisar Dağı, Uzundere bölgesine e, otuz Ağustos iki bin on altıda vurmuştuk. Burada bir sözde kamp oluşturmuşlardı, Ertoşi kampı. Şimdi o zaman e, Metina bölümü, Avaşin Basyan bölümü bir şekilde Irak Merkezi Hükümeti ile bölgesel yönetimi falan tam istediğimiz gibi anlaşamamıştık. Ama şimdi oraya vuruyoruz. Yani bu, bu önemli. E, bir diğer tarafıyla e, hani şöyle bir cümle kurabiliriz çok rahatlıkla. yirmi dört Nisan'ın cevabı yirmi üç Nisan'dan verildi. Çünkü her ne kadar ayırlarsa ayırsınlar, Y P G, P K K, P Y D hepsi aynı örgüt. Birileri bunları koruyorlar ve kullanıyorlar. Ee, onlara karşı verilen önemli bir cevap. Bir diğer tarafıyla Irak'ın kuzeyindeki yerel yönetimi ve e, merkezi hükümeti Türkiye'de bir çözüme zorlamak. Yani bir irade ortaya koyuyorsunuz. Yani üstlere doğru gidiyorsunuz. Öte tarafıyla da P K K'nın ben burada e, hani sözde devlet kurdum. Burası kurtarılmış bölgeler, buraya kimse giremez. İşte gerçekten de hani Irak bölgesel yönetiminin, Irak merkezi hükümetine ait askerlerin, polislerin, e, federal polislerin ve Haşdi Şabilerin giremediği bir yer burası. Şimdi buraya hani P K K'da kimse giremez diyordu. E biz de buyurun dedik. Yani giriyoruz, hadi bakalım, hadi çıkın ortaya. Şimdi e, yani sağdan gelen bilgiler, yani Genelkurmay Başkanlığımız, Milli Savunma Bakanlığımız paylaşmadığı için hani çok bu cümleleri kurmak e, bizim için erken ama yani sahadaki teröristler e, cıyak cıyak yani <laughs> tabiri caizse açıkçası böyle hani kendi ifadeleriyle, sahadaki Mehmetçiğin ifadesiyle e, yani şu an yardım istiyorlar, dağılmış durumdalar, e, parçalanmış durumdalar.
Peki. Metina'da şu an kaç terörist olduğunu biliyor muyuz?
Yani bununla ilgili bir açıklama yapılmadı ama hani benim öngörüm e, yani Avaşin, Basyan, Metina bu civarda e, iki yüz iki yüz elli civarında ben terörist olduğunu değerlendiriyorum.
Hı hı.
Kendi değerlendirmem ama hani bir herhangi bir kaynağa bağlı olarak değil. Yapmış olduğum çalışmalar bana böyle bir rakamın olduğunu söylüyor.
Hı hı.
Ama bu tabii burada her zaman e, yani bu koşullarda bu sayı artabilir biliyorsunuz. Çünkü Metina'nın bir özelliği var. E, diğer alanlarla e, irtibat sağlayan bir yer burası. Yani e, şimdi baktığınız zaman e, daha batıya doğru gittiğiniz zaman Haftanin var. Daha batısında Sinat var.
Evet.
E, yakınlarında e, şeyi görüyorsunuz. Avaşin Basyan'ı görüyorsunuz. Ata, aşağı tarafta e, daha güneyde e, Zap bölgesi var. Yani bu anlamda Metina e, bir düğüm noktası gibi filan. Böyle hani böyle bir tam böyle bütün çanaklar açılan e, bir çanak alan aslında. Şimdi bu tabii son derece kesik ve son derece keskin bir arazi yapısı var. Terörün oralarda barınması için.
E, şimdi böyle bir alanda etki ortaya koyuyorsunuz.
Hı hı.
Şimdi e, hamasi cümleler kuramayız. Çok son derece zor bir alan. Yani e, hani geçmiş dönemlerde buraları tümenleri yutar, kolorduları yutar dediğimiz bir alanda şu an alan hakimiyetine Mehmetçiğin ortaya koymuş olduğu bir etki var.
Yani diğer harekatlardan çok daha farklı olduğunu söyleyebilir miyiz?
Şimdi burada
Daha kritik olduğunu.
hayır, şimdi diğer harekatların önemini lütfen şey yapmayalım. Onlar da son derece önemli harekatlar.
Yok, bölge açısından soruyorum. Bölgenin zorluğu açısından.
A- aynı bölge ama şu var, şunu söylememiz gerek. Şimdi e, bizimle, bizim daha önce yapmış olduğumuz pençe harekatlarıyla, pençe kaplan alanlarıyla peşmergeler arasında bu, P K K'nın kontrol etmiş olduğu alanlar bunlar.
Hı hı. Hı hı.
Yani buralarda varlığını devam ediyor. Ya buralardan güç alıyor. Yani onun hani e, biz yakıştırmıyoruz. Yani biz onlara terörist diyoruz ama onların kendi dünyasında onlar bir doktrini kullanıyor. Bir gerilla doktrini kullanıyor ve kendilerine böyle bir takım süslü ifadeler yakıştırıyorlar.
Tabii doğru.
Şimdi e, gerek Türkiye'de, gerek Suriye'de, gerek Irak'ta, gerek İran'da üretmiş olduğu etkinin kökeninde bu alanlar var.
Hı hı.
Yani kendisini en güçlü hissettiği ve buraların şeyi benim, e, yani hakimi benim, en zor coğrafyanın hakimi benim demiş olduğu alanlar bu buralar. Yani kavramsal üstünlük üretmiş olduğu alanlar.
Hı hı. Hı hı.
Şimdi diğerlerin hiçbirisi bu tür mücadelelere girişmediler.
Hı hı.
Şimdi kendisini en üstün hissettiği ve üstünlük pompaladığı alanda vuruyorsunuz. Yani bu açıdan bakıldığı zaman bir etki odaklı harekat aynı zamanda. Yani onun inancını, inancını kırmaya, güvenini kırmaya, moralini kırmaya yönelik bir etki odaklı harekata dönüşüyor. Ortaya koymuş olduğunuz alan hakimiyeti. Şimdi bu burada kalır mı? Hayır, burada kalmaz bu. Şimdi bunun daha ileri adımları var. Çünkü şimdi biz Irak'ın kuzeyindeki bütün dağlık alanı şu an kontrol ediyor muyuz? Hayır, bütün alanı kontrol falan etmiyoruz. Sadece Pençe bir, Pençe iki, Pençe üç ve Pençe Kaplan alanlarını kontrol ediyoruz. Şimdi buna Pençe Şimşek ve Pençe Yıldırım alanları da etkile, eklenecek. Daha sonra harekat daha başka alanlara sıçrayacak mı? Sıçrayacak tabii.
Mesela hangi alanlara sıçrayabilir?
Yani örneğin Gara, örneğin Zap, Zap'ın alanları, örneğin Hakurk'taki hala ele geçirilmemiş alanlar, hatta Haftanin bölgesinin ilerisindeki alanlar ve yani günü geldiğinde belki Kandil. Hatta başka bir cümle, e, günü geldiğinde e, Sincar, Mahmur. Hatta e, başka bir ifade, asıl sorunun kökenindeki asıl kavganın çıktığı yer, tartışmalı bölgeler. Şimdi yani bu harekatların çok daha başka bir boyutu var aslında bizim çok konuşmadığımız.
Aşağıda bir Türkmen coğrafyası var.
Evet.
Haklarının elin, elinden alındığı bir e, ve bütün herkesin çullandığı, herkesin gözünün olduğu, kiminin tarif yani Araplaştırma, kiminin Kürtleştirme, kiminin Şiileştirme, kiminin de işte teolojik bir takım menfaatlere, işte Mezopotamya bölgesi veya işte bir takım kutsal metinlerde yazan alanlar olarak değerlendirdikleri bir bölgeye dair kıyasıya bir kavga var. Ve o kıyasıya kavgada bizim orada bırakmış olduğumuz kardeşlerimiz yaşıyor. Şimdi onları yalnız mı bırakacağız? Yani sonuçta Sincar dediğiniz zaman Sincar'ın komşusu Tel Afer. yüzde doksan yedisi Türkmen. Ama ne oldu? IŞİD'le beraber dağıldılar gittiler. Şimdi orada bir başka demografik oyunu oynanıyor filan. Yani buraları başkalarının inisiyatifine bırakamayız. Sonuçta Türkiye bir şekilde kendi bekası adına, kendi toprak bütünlüğü adına, kendi egemenliği adına, bölgenin istikrarı adına.
Evet.
Bakın Sayın Erdoğan çok önemli bir cümle kurdu. Bizim dedi kimsenin toprağında filan gözümüz yok.
Hı hı.
Yani direkt Irak merkezi hükümetine ve e, şeye, bölgesel yönetime mesaj. Ama ya gelin beraber yapalım ya da ben yapacağım ve burayı dost bir unsura teslim edinceye kadar, güvenilir dost bir unsura teslim edinceye kadar veya istikrarı sağlanıncaya kadar boşaltmayacağım.
Peki.
Yani bu burada bir kalma harekatı bu Sultanım. Yani bu anlamda son derece önemli.